ELAZIĞ'DA fen ve teknoloji öğretmeni olan Gülşah Bulut on beş yıl önce hobi olarak resim yapmaya başladı. Zaman içerisinde kendini geliştiren Bulut şimdi siparişleri yetiştirmek için uğraşıyor. ELAZIĞ'DA yaşayan fen ve teknoloji öğretmeni Gülşah Bulut on beş yıl önce üniversite hayatında kara kalem çalışması yapmaya başladı. Yaptığı kara kalem eserlerinin çevresinde beğenilmesiyle yağlı boya ve akrilik çalışmalarına da yöneldi.
İlk çalışmamı yıllar önce üniversite hayatımdayken, yani yaklaşık on beş yıl önce yaptım. Kara kalemle başlamıştım ve çizdikçe bir şeyleri içimdeki duyguları dışarıya yansıttığım için çok daha mutlu olduğumu hissettim.
İlk başlarda evinin küçük bir odasında yaptığı eserleri satarak para kazanmaya başlayan Bulut, ilk atölyesini açmaya karar verdi.
E, Yıllardır sürekli evde, balkonumda, bir odamda hep resim yapıyorum, çalışmalar yapıyorum. Çevrem tarafından çok beğenildi. Ben de artık bir atölye açmaya karar verdim ve ilk atölyemi açtım. Burada daha rahat çalışmalar yapıyorum.
Gülşah Bulut yaptığı resimleri kadın teması üzerine işlediğini dile getirdi.
Ya benim bütün çalışmalarımda hep kadın teması vardır. Kadının eli, saçı, bandanası, tokası, hep bir ruhunu yansıtırım.
Başta yurt içi ve yurt dışı olmak üzere siparişlere yetişmeye çalışan Gülşah Bulut, tek hedefinin yaptığı resimlerin herkese ulaşması olduğunu söyledi.
Artık çalışmalarımı hem yurt içi hem yurt dışında çok güzel yerlere gönderiyorum. Bu benim için büyük bir gurur kaynağı. Aynı zamanda sergilere çağrılıyorum, sergilere gidiyorum. Tablolarımı orada sunmak, yorumlanmasını izlemek, sanatseverler tarafından yorumlanmasını izlemek çok büyük bir gurur kaynağı benim için. Ya amacım, tek hedefim resimlerimin herkese ulaşması, beğenen insanlara ulaşması, yorumlamaları, bana geri dönüş yapmaları ve Elazığ'dan çıkıp bu yolculuğumda büyük yerlere ulaşmak hedefliyorum.